Hinduizmin kutsal metin külliyatının en önemli ve felsefi olarak en derin katmanlarından birini Upanişadlar oluşturur. Kelime anlamı olarak, Upanişad, bir öğrencinin bir gurunun, ruhsal öğretmen, yanı başına oturarak, gizli veya ezoterik bilgileri öğrenmesi eylemini ifade eder. Bu, öğretinin sadece entelektüel değil, aynı zamanda kişisel ve deneyimsel bir aktarım olduğunu gösterir. Upanişadlar, Hinduizmin en eski ve en kutsal metinleri olan Vedaların son kısımlarıdır ve bu nedenle topluca Vedanta, Vedaların sonu veya özü olarak da bilinirler. Birinci Upanişadlar nedir? Upanişadlar, M Ö sekiz yüz ile dört yüz yılları arasına tarihlenen, genellikle diyaloglar, tartışmalar ve tefekkürler şeklinde kaleme alınmış metinlerdir. Vedik dönemin kurban ritüellerine ve dışsal dini pratiklerine odaklanan Brahmanaların aksine, Upanişadlar içsel bilgiye, ruhani deneyime ve evrensel gerçekliğin doğasına odaklanmışlardır. Bilinen yüz sekiz civarında Upanişad vardır, ancak bunlardan on ila on üç tanesi ana veya Mohya, Upanişadlar olarak kabul edilir ve üzerinde en çok yorum yapılmış olanlardır. Upanişadlar, Vedaların felsefi ve mistik özünü damıtır. Vedaların ritüelistik yönlerinden uzaklaşarak, evrenin ve bireyin derinliklerindeki nihai gerçekliği sorgulayan metafiziksel ve ontolojik konulara yönelmişlerdir. Bu geçiş, Hindu düşüncesinde önemli bir dönüm noktası olmuş ve daha sonraki felsefi okulların, özellikle Vedanta, temelini atmıştır. İkinci Hindu felsefesindeki önemi. Upanişadlar, Hindu felsefesi için tartışmasız bir şekilde merkezi bir öneme sahiptir. Onların etkisi, Hindu düşüncesinin hemen her alanında hissedilir ve modern Hinduizmin şekillenmesinde kritik bir rol oynamışlardır. Temel felsefi kavramların gelişimi. Upanişadlar, Hindu felsefesinin en temel ve dönüştürücü kavramlarının ilk kez derinlemesine ele alındığı metinlerdir. Brahman, mutlak gerçeklik. Upanişadlar, evrenin nihai, aşkın ve her şeyi kapsayan gerçeği olarak Brahman kavramını ortaya koyar. O, tüm varoluşun kaynağı, sürdürücüsü ve sonudur, yaratılmamış, yok edilemez, sonsuz ve her yerdedir. Duyularla algılanamayan, sözlerle tanımlanamayan mutlak ve değişmez bir hakikattir. Atman, bireysel ruh, benlik, her bireyin içindeki sonsuz ve ölümsüz ruh veya benlik olan Atman, Upanişadlarda detaylıca incelenir. Bedenin, zihnin ve egonun ötesinde, her bir bireydeki gerçek ve ebedi benliğin Atman olduğu vurgulanır.
Brahman-Atman özdeşliği, Upanishadların en devrimci ve dönüştürücü öğretisi, Atman'ın Brahman ile özdeş olduğudur. Bu, bireysel ruh ile evrensel, mutlak gerçekliğin aslında birbirinden farklı olmadığı, aynı nihai gerçekliğin iki veçesi olduğudur. Aham Brahmasmi, ben Brahmanım ve özellikle, Tat Tvamasi, sen osun gibi meşhur mahavakyalar, büyük deyişler, bu özdeşliği vurgular. Bu öğreti, bireyin kendi içinde ilahi olanı taşıdığı ve dışarıda aranan gerçekliğin aslında kişinin özünde bulunduğu fikrini temel alır. Samsara, yeniden doğuş döngüsü, Upanishadlar, ruhun sürekli doğum, ölüm ve yeniden doğuş döngüsü olan samsara kavramını derinlemesine açıklar. Bu döngünün, dünyevi acıların ve cehaletin bir sonucu olduğu belirtilir. Karma, eylem yasası, her eylemin, fiziksel, sözlü, zihinsel, kaçınılmaz olarak bir sonuca yol açacağı evrensel yasası olan karma, Upanishadlarda detaylandırılır. Karmanın, bireyin samsara döngüsündeki gelecekteki yaşamlarını nasıl etkilediği açıklanır. Moksha, kurtuluş, özgürleşme, insan yaşamının nihai amacı olarak moksha kavramı, Upanishadlarda samsara döngüsünden kurtuluş ve Atman'ın Brahman ile birleşmesi olarak tanımlanır. Bu, tüm acılardan, cehaletten ve maddi varoluşun sınırlamalarından tam bir özgürleşme halidir. Moksha'ya bilgi, jnana ve sezgisel idrak yoluyla ulaşılacağı vurgulanır. Maya, illüzyon, yanılsama, Brahman'ın mutlak gerçekliği karşısında, algıladığımız maddi dünyanın illüzyonel veya yanıltıcı doğasını ifade eden Maya kavramı, Upanishadlarda ortaya çıkar ve Vedanta felsefesinde merkezi bir rol oynar. Vedanta felsefesinin kökeni. Upanishadlar, Vedanta felsefesinin temelini oluşturur. Vedanta, Vedaların sonu, Hindu felsefesindeki en etkili ve yaygın okullardan biridir ve Upanishadların öğretilerini sistematize etmeyi amaçlar. Adi Shankara'nın Advaita Vedantası, Ramanuja'nın Vishishtadvaitası ve Madhvacharya'nın Dvaita Vedantası gibi büyük Vedanta okulları, Upanishadlardaki metinleri kendi felsefi sistemlerine göre yorumlamışlardır. Özellikle Advaita Vedanta, Upanishadların Brahman-Atman özdeşliği öğretisini en radikal şekilde benimsemiştir. Ritüelden felsefeye geçiş. Vedik dönemde dini pratikler büyük ölçüde karmaşık kurban ritüellerine, yajna, odaklanırken, Upanishadlar bu dışsal uygulamaların ötesine geçerek içsel ruhaniyet ve felsefi tefekküre vurgu yapmıştır. Upanishadlar, ritüellerin sadece birer sembol olduğunu ve asıl kurtuluşun içsel bilgi ve idrak yoluyla gerçekleşeceğini öğretmiştir. Bu, Hinduizmin ritüelci bir dinden daha felsefi ve mistik bir karaktere bürünmesinde kritik bir adımdır. Aklın ve sezginin önemi. Upanishadlar, nihai gerçeğe ulaşmada aklın ve rasyonel sorgulamanın önemini kabul etmekle birlikte, nihai bilginin, paravidya, duyusal algıların ve saf aklın ötesinde, sezgisel bir deneyim ve doğrudan idrak yoluyla elde edildiğini vurgular. Bu, felsefenin sadece bir entelektüel egzersiz değil, aynı zamanda derin bir ruhani yolculuk olduğunu gösterir.
Toplumsal etki ve evrensellik. UPANİŞADLAR, kast ayrımı gözetmeksizin herkesin ruhani gerçeği idrak etme potansiyeline sahip olduğunu ima eden evrensel bir mesaj taşır. Bu, Vedik dönemdeki kast sisteminin katılaşmasına rağmen, ruhani bilginin erişilebilirliğini vurgulamıştır. Daha sonraki Bhakti, adanmışlık, hareketleri gibi akımlar, bu evrenselci eğilimden beslenmiştir. Batı felsefesi ve düşüncesine etkileri. UPANİŞADLAR, on yedinci yüzyıldan itibaren Batı dünyasına çevrilmeye başlandığında, Arthur Schopenhauer gibi filozoflar üzerinde derin bir etki yaratmıştır. Schopenhauer, UPANİŞADLAR'ı, dünya üzerindeki en derin ve en yüce felsefi eserler olarak nitelendirmiş ve onların tesellisi ve bilgeliğinden bahsetmiştir. Ralph Waldo Emerson ve Henry David Thoreau gibi transandantalistler de UPANİŞADLAR'ın felsefesinden etkilenmişlerdir. Bu durum, UPANİŞADLAR'ın sadece Hint düşüncesi için değil, dünya felsefesi için de önemli bir kaynak olduğunu göstermektedir. Özetle, UPANİŞADLAR, Hinduizmin sadece bir dizi ritüel ve mitolojiden ibaret olmadığını, aynı zamanda derinlemesine bir felsefi sistemi ve varoluşsal bir arayışı barındırdığını ortaya koyan metinlerdir. Onlar, Brahman-Atman birliği gibi temel kavramları getirerek, Hindu felsefesinin sonraki tüm gelişmelerini etkilemiş ve bireyin nihai kurtuluşunu, moksha, içsel bilgi ve idrak yoluyla arayışını teşvik etmiştir. Bu nedenle, UPANİŞADLAR Hinduizmin entelektüel ve ruhani kalbi olarak kabul edilir.